Kesb-i şer şerdir, halk-ı şer şer değildir cümlesini izah eder misiniz? Cevap: Değerli kardeşimiz, hayrı da şerri de yaratan ancak Allah'tır. Lakin hayra rızası var, şerre ise yok. Kaldı ki hayır ve şer dediğimiz yapılan işin, işlenen fiilin Allah'ın emir ve rızasına uygun olup olmaması ile ilgilidir. Yani bunlar fiilin kendisiyle değil, sıfatıyla alakalıdır. Şöyle ki, konuşma, görme, işitme, yürüme hepsi birer fiil. Hayır olsun, şer olsun. Bütün bu fiilleri yaratan Allah'tır. İşlenen fiil Allah'ın rızasına uygun ise hayır, aksi halde şer olur. Zaten Allah'ın birliğine iman eden bir insan onu bütün bu işlerin, bu fiillerin tek yaratıcısı olarak bilir. İnsan bir işi sadece arzu eder ve cüz-i iradesini o işi yapmaya sarf eder. Neticeyi yaratan ise Allah'tır. Hakikat böylece bilinmezse ortaya şöyle bir tezat çıkar. Aynı fiil hayır olunca Allah tarafından yaratılır, aksi halde başkası tarafından. Görme fiilinin yaratıcısı Allah'tır. Göz fabrikası onun, ışığın ham maddesi onun. Görülen bütün eşya da onundur. O halde biz bir insan neye bakarsa baksın, görmeyi yaratan Allah'tır. Baktığı helal ise bu bakış hayır olur, haramsa şer olur. Hayrı da Allah yaratır, şerri de. Şerrin yaratılması şer değildir. Şer olan onu kesbetmek, yani şerri kazanmak, ona yönelmek ve onu irade etmektir. Rahman ismi gibi Kahhar ismi de güzeldir. Güzel olmayan kahrı gerektiren isyanları işlemektir. Suç işlemek şerdir ama suçluyu hapse atmak şer değildir. Nur külliyatında bu hakikat açıklanırken enteresan bir misal verilir. Ateş. Ateşin yaratılması şer değildir. Ateşin binlerce faydası bunu ispat eder. Şer olan ateşe temas etmek, onunla yangın çıkarmaktır. Ateş misalinin hemen ardından söz şeytana getirilir ve şöyle buyrulur. Şeytanların icadı, terakkiyatı insaniye gibi çok hikmetli neticeleri olmakla beraber su-i ihtiyarla ve yanlış kesbiyle şeytanlara mağlup olmakla şeytanın hilkati şerdir diyemez. Bu misalin en dikkat çekici yönü şeytanın da ateşten yaratılmış olmasıdır. Demek ki şeytana dokunmak gibi şeytanın vesveselerine kapılmak ve ona mağlup olmak da şerdir. Yoksa şeytanların yaratılması şer değildir. Zira bütün manevi terakkilerin temelinde nefis ve şeytanla cihat etmek yatar. İçeriden nefis, dışarıdan şeytan. Bu iki düşmanına rağmen istikamet yoluna giden insan manen çok terakki eder. Onun ruh ikileminde nice çiçekler açar, nice meyveler yetişir. Demek oluyor ki nefsin de şeytanın yaratılmaları da güzeldir. Güzel olmayan nefse uymak ve şeytana aklanmaktır.
13. Lem'a.